Selam arkadaşlar. Bugün yaptığım resmi boyayacağız. Hadi o zaman geçelim. Önce bir sarı rengi alıyorum. Pembik. Arkadaşlar şimdi bu pembik ile boyayacağım. Onu küçük boyayacağız şimdi burada. Şöyle, şöyle bekleyin. Arkadaşlar burada benim bir tane kanalım var. Onun adını size vereceğim. Şimdi ben o, o kanalın vlog kanalı oldum. Şimdi böyle boyayacağım. Bir dakika, göremiyorsunuz ama siz. Şöyle boyasam. Demedim. Böyle boyayacağım. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Ben size göstereceğim arkadaşlar. Galiba siz göremiyorsunuz. Böyle mi tutsam ki acaba? Görebiliyor musunuz böyle? Şöyle bakın. Şöyle gidiyor. Böyle tuttum mu? Görürsünüz. Heh, tamam. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi yeşil kalem getireceğim. Böyle bir kalemim var. Şimdi bir de şunlardan getirdim arkadaşlar. Dur bir dakika, boyamak biraz zor olacak ama benim için de hiç sorun olmaz iş. Şöyle bir dakika. Hı, tamam. Arkadaşlar yapamıyorum işte. Çok zor. Yani şöyle tutsam böyle görebilir misiniz ki acaba bir dakika? Çok pardon arkadaşlar. Evet. Bakın böyle arkadaşlar. Şöyle ayakkabılarını da boyadım. Çok güzel oluyor. Şimdi çoraplarını boyayacağım. Arkadaşlar stabile boyam bitiyor ya. Of. Tamam. Ayakkabılar, çoraplarını da böyle yaptık. Çizgiler attım arkadaşlar. Öyle çoraplar çok güzel oluyor. Saçını boyuyorum şimdi. Çok güzel oluyor bu arada. Bari nasıl boyadığımı görebilirsiniz. Bir dakika. kırk bir olmuş saniyemiz. Tamam, iyi. Uzun video olarak izleyebilirsiniz bu arada. Haberiniz olsun. Çok güzel gidiyor. Diyoruz şu an. Bir dakika. Üstünü de boyayalım şimdi. Mor rengini alacağım arkadaşlar. Mor rengi alıp geliyorum.
Bakın arkadaşlar, şimdi bu kalemleri kullanacağım. Böyle bir bunu, bir de bunu kullanacağım. Bunlar iki tane mor kalemlerim. Bakalım. Bu çok koyu arkadaşlar. Bir de bu rengi de bakacağım. Bu renk çok güzel kokuyor. Hı, tamam, bu renk daha güzel. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Bakar mısınız? Ressamlık, ben çok güzel çiziyorum. Sizi bilmem ama ben gerçekten çok güzel çiziyorum. Resime aşık biri olarak resim çok severim doğrusu. Çok şeker oluyor ya. Bir de şu tarafa kurdele ekleyeceğim arkadaşlar. Evet. Üstü beyaz kalsın. Ee, bir de şurayı pembeye boyayıcı, boyayacağım. Bir dakika arkadaşlar, bekleyin. Evet, bu da böyle oldu. Çok güzel oldu bence, bakın. Şöyle. Bence çok güzel bir resim oldu. Hoşça kalın arkadaşlar. Seviyorum.